Herkese Göcek'ten merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bugün Göcek Bodrum transferini yapmaya doğru seyre <laughs> çıkacağız. Güzel bir yarış teknesi götüreceğiz. Bolt 37. İlk durağımız Bozukkale olacak. Buradan 50 mil. <clears throat> Hava kapalı görünüyor fakat sıcaklık yüksek. Bir de güney rüzgarlarıyla çok rahat gideriz diye düşünüyoruz. Cenova motor. Bugünkü seyrimize böyle başlayacağız. Sabah saat 9. Başlayalım. Muçev Marina 1925. Şimdi yarış teknelerinde koç boynuzu olmadığı için tonozlar halat teknedeki bir halatla orta hattan vince bağlanıyor. Normal teknelerden daha farklı olarak işte burada buraya bağlı.
İskele arkayı da çözer misin?
Bir de boyamışlar taşları. Acaba bir kere
Dur, diğer taraftan çek. Orası çok uzun çünkü.
Böyle çok net bir patikası yok.
Buradan mı çekiyor?
Evet.
Ama dolanacak.
Olamaz. Gel buraya.
Kolay bir çıkış oldu.
Hava sakin.
Hava da sakin, rüzgar da basmadığı için hop çıkıverdik. Diyorum ki dümen çok hafif, çok güzel. Yarış teknelerinin güzelliği de bu oluyor tabii. Şimdi bu bir Bolt 37, 37 fit bir yarış teknesi. Yarış tekneleri evet çok güzel, hani seyirde performans olarak yarışa göre dizayn edildiği için daha hafif tekneler ama bildiğimiz teknelere göre biraz daha konforsuz yaşam anlamında. Çünkü neden? Otopilot yok. Otopilot yok, gölgelik yok, aşağıda mutfak, minder herhangi bir şey yok. Küçücük bir alan. Birazdan onu da gösteririm mümkün olduğunca. Konforsuz yani yaşamak için no.
Yarışmak için okey.
Yarışmak için süper, yaşamak için asla.
Burası Boynuzbükü.
Boynuzbükü.
Bir arkadaşımızdan birkaç malzeme aldık. Ona bir 5 dakika bordaladık. Sonra bir gördük ki uzakları ki burada. Bize ilham olsun. Belki biz de bir dünya seyahatine çıkarız bir gün. Kahve.
Çok güzel değil mi ya? Bastı kırmızı yanıyor mu? İçeride kal. Dümdüz karşıya çıkacağız. Evet.
Bozukkale'ye 20 mil kaldı. Şu anda 6 ve 7 knot arası bir hızla gidiyoruz. Rüzgar çok fazla olmadığı için Cenova basmadık. Yani onu basabileceğimiz gibi bir rüzgar yok. O yüzden motor seyriyle devam ediyoruz. Planımız akşam Bozukkale'de kalmak ve sabah çok erken Bodrum'a doğru tekrar yola çıkmak. Şu an her şey sakin. Bakalım neler olacak.
Tamam.
İkişer saatlik nöbetler halinde devam ediyoruz. Dinlene dinlene gidiyoruz. Ama içeride durulacak gibi değil çünkü dalga var. O yüzden güvertede dinlenmeye çalışıyorum.
Gözyaşı bir damla var elimde, bir damla gözyaşı. Bahar geldi. Güneş altında.
Saat 17.30 Bozukkale'ye geldik. İleride şimdi <clears throat> bağlanacak yer bakacağız. Bu geceyi burada geçireceğiz. Sonrasında sabah erkenden tekrar yola çıkmayı planlıyoruz. Hava da iyi şu anda. Bir ara bir dalgalar büyüdü, bir saçmaladı ama şu an biraz daha sakinledi. Yağmur olabilir belki akşam. Öyle gösteriyormuş.
İçeriye girdik Bozukkale'ye. Bağlandık. Burada sevdiğimiz bir yer var, Sailors diye. Tam ortada. Zaten burada bağlanabileceğiniz 3 iskele var. Biz tam ortadakine geldik, bağlandık. Aynı anda iki tekne daha geldi. Biraz karıştı <laughs> ortalık. Tam da yağmur başladı.
ODTÜ'lü gençler.
Şimdi yukarı kaleye doğru tırmanacağız. Daha fazla yağmur artmazsa. Ama artıyor gibi. Bayağı yağmur yağıyor şu an. Ama önlemimizi alıyoruz.
Yelkenci üşümez.
Aman sakın dinlenmeyelim ha. Sakın, daha yoldan geldik.
Hemen tırmanış.
Daha oturmadan hemen tırmanalım.
Fazla değil ya. Şurası.
Oy. Yürüyüş yolunda sizi yönlendiren işaretler var. Hemen hap bir bilgi paylaşacağım. İnsan ormanda kaybolduğu zaman hep daire çiziyormuş. Çok daire çiziyorsunuz. O yüzden böyle şeyler mesela böyle gezilecek yerlerde çok önemli işaretler. Devam ediyoruz buradan. Haydi bakalım.
Bozukkale'yi şöyle kısaca anlatabilirim. Ben de okuduğum, öğrendiğim kadarıyla. Bozukkale zaten hani bunu bütün denizciler biliyordur. Rüzgara karşı korunaklı bir yer. O yüzden bugün mavi yolculuk rotalarının en önemli yerlerinden biri. Hep yatçılar için bir durak noktası. Milattan önce de bu konumu nedeniyle stratejik bir öneme sahipmiş. Milattan önce 395 yılında Knidos Savaşı, deniz savaşı öncesi donanma mesela burada toparlanmış, burada hazırlıklar yapılmış. O yüzden o günden bugüne gelen ayrı bir önemi var. Rüzgara karşı kapalı olduğu için. Fakat çok güzel gerçekten. Savaşlar neden?
Gel kolay bak buralar.
Hani burası çok dik ama. Kızım nasıl çıktın? Burası çok dik ya.
Bu taraftan.
Kaleye ulaştık. Patika yolları takip ederek. Bunun ardında bir tepe daha var ama oraya çıkamayacağız çünkü gün batımına yetişemeyeceğiz. Geri dönüşte kafa lambamız falan yok. Telefon ışığı da yeterli olmaz sanırım denge kurmak için. O yüzden birazdan manzarayı izleyip geri döneceğiz. Ama burası da şahane.
Biz zor yoldan geldik. Orada patika varmış.
Evet, biz o patikayı görmedik.
Bizim geldiğimiz kayalıklar arasındaki yol burası.
<laughs>
Ama burada gençlerin geldiği güzel bir patika var.
Gençler derken biz değil miyiz? Biz genç değil miyiz?
Biz de genciz.
30 kişilik ekip geliyor. Yemin ediyorum hiçbir yerde huzur yok. Yani dağın tepesine de çıksanız yok arkadaş. Huzur yok.
İşte insan sevgimiz.
Uzun bir patika yürüyüşünden sonra şimdi burada yemek yiyeceğiz. Güzel bir akşam yemeği. Sonra dinlenmeye çekileceğiz. Yarın yollar bizi bekler.
Tamam.
İçin uçurumları yoksa dijital turistler ortadan kaldırmak isteyebilirsin. Haritanın tonlarından bugün hala yaşayan bir sürü örneği var. Ve aynı insanları başka bir hikaye sana dost ve kardeş gösterebilir.
Dün gece Bozukkale'de dinlendikten sonra, bu arada gece çok yağmur yağdı. Acayip saat gece 1'de 2'de kalkıp biraz ona baktık. Sabah 6'da Bozukkale'den avara olduk. Şimdi de Kindos Burnu'nu döndük. Bodrum'a 4 saat kaldı yaklaşık. Bu arada rüzgar da geldi, Cenova'yı da açtık. Güzel, hızlı gidiyoruz şu anda. Görüşmek üzere. Yolculuğumuzun son 2 saati neredeyse. Bodrum'a varmak üzereyiz artık. Hava da çok sıcak oldu bu arada. Ben de bu zamanda size teknenin içinden biraz bahsedeyim. İçeride yani yarış teknesi olduğu için herhangi bir dolap ya da mutfak, bir saklama alanı ya da bir kamera, öyle bir şey yok. 3 Cenova, 3 tane yelken, ana yelken ve balon yelkenler duruyor.
Yatabileceğiniz bir yer de yok. Her yer yelken dolu ve diğer tabii ki yedek malzemelerle dolu. Dolayısıyla yarışta çok konforluyken aslında <laughs> seyirde içerisi çok konforlu olmuyor. Göstereyim şimdi ben size. İçeride biraz motor sesi var ama ben göstereyim şöyle. Zaten şöyle iniyorsunuz. Biraz zor inişler. Görünecek mi bilmiyorum ama şurası başaltı zaten. Şu gördüğünüz alan. Burada da motor ve karşıda yelkenler. Biz de burada şöyle <laughs> kafam değiyor. Burada yatıyoruz.
Bu sefer varış yerimiz bir marina değil bir tersane. Bodrum Ağınlar Tersanesi'ne nihayet ulaştık. Şimdi karaya çıkma zamanı. Peki bu tekne neden karaya çıkıyor? Çünkü yarış tekneleri altında zehirli boya olmadığı için karaya alınırlar. Bu tekne de bir sonraki yarışa kadar kara parkında bekleyecek.
110 millik transferi tamamladık. Tekne karaya alındı. Biz de şimdi evimize, İzmir'e dönüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.